Bir kabın eşit zaman aralıklarında eşit miktarda sıvı akıtılan muslukla tamamen doldurulduğu bize söylenmiş. Tamamen doluncaya kadar kap tabanında bulunan K noktasına etki eden sıvı basıncının zamanla değişim grafiği çizilmiş. Buna göre hangi kabın grafiği çizilmiştir diye bize sorulmuş. İncelediğimiz zaman şunu fark edeceğiz ki kapta önce bir dolma, sonrasında bu dolma süresince tabana etki eden basıncın hiçbir şekilde artmaması durumu söz konusu. Yani bu durumda C'yi ve D'yi eleyebilirim. Çünkü musluklar direkt K'ye temas edeceği için basıncın direkt artmasını beklerdim. Sonraki süreçte bir artış, artıştan sonra ise yeniden bir durulma süreci söz konusu. Demek ki bölmeli bir kısım söz konusu olacak. B seçeneğinde de dolduktan sonra yana akıp sonra yükselmeye başlayacağı için bu durumu kabul edemem. Ancak A seçeneğinde sırayla önce birinci bölme, sonra K'nin olduğu bölme, en sonsa son bölme dolup dolduktan sonra ise yavaş yavaş bir artış söz konusu olacaktır. Bu yüzden şekillerden A seçeneğindeki kap doğru kap olacaktır bu grafik için.